Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 100 bebek serimizin kaçıncı bölümündeyiz bilmiyorum ama neyse yeni bölümündeyiz. Şimdi çocuklar büyüyecek, toptan bir büyüteceğiz hepsini. Yani hepsini dediğim sadece ikiz toddlerlarla şu ikiz bebekleri büyüteceğiz. Bugün doğum günleri. Yani <laughs> doğum günlerinden önce büyütemedim. Skill'leri dolmadı bir türlü. Umarım bizim bir pastamız vardır. Bana artık fenalık geldi. Şu çocuklar bir büyüsün. Toddler'lardan çok sıkıldım. Gerçekten çok sıkıldım evdeki toddler'lardan. Bu seferkiler hiç büyümüyor ya. Zaten Ufuk anca daha yeni B'ye gelebildi. B öğrencisi olabildi. Gel bir yardım isteyelim annenden. Ya Melike skill'lerini dolduramadı bile. Hangi skill kalmış? Sadece imagination'ı kalmış. Anka doldurdu gerçi. Anka'yı sırf doğum günü diye beklettim. Sen de uyan, kalk. Ama bu sefer gerçekten çok zor oluyor. Toddler'lar büyümüyor bir türlü. Niye öyle oluyor anlamadım. Aa, bıraksana çocuğu. Büyüyecek o. Allah Allah, ona da karışıyor. Kadına bak. Sen şuna bir doğum günü mumu ekle. Çocuk büyüyemedi bir türlü. Eyvah. Yandık. Kusar kusar durur artık. Sen hemen... Ay, çok kızgın şu an. Gel yemek ye. Niye hemen bu kadar kızdın ya? Ne oluyor ki ben anlamadım. Anka geliyor musun kuşum? Ufu, ay Aras'ı da gönderemedik evden bir türlü. Aras'ı da göndereceğim. Bir türlü gönderemedim ya çocuğu. Çocuk bana yardım edecek diye evden gidemedi. Çok üzgün. Sen altına yapmadan tuvalete git bence. Bak, ne yapıyorsun? Gel Aras, sen de artık kalk. Bir iş bul. Seni azat ediyorum. Kaç kurtar kendini bu evden. Evet, Anka'da bookworm çıktı. O zaman böyle olsun. İnşallah okula gidiyorsunuzdur yarın. Yani tutup bana 3 gün sonra okul falan derse yıkılırım. Şu pastayı niye koyamıyoruz? Koyduk. Bebekleri de büyüteceğim de kızları bir bakayım da kızların durumuna. Oh be, yarın gidiyorlar okula. Ama hemen ödevlerini yapsınlar. Yemek yedikten sonra ödevini yap sen. Sana bakayım. Ay sen çişe yetiş hemen Anka. Koş sen çişe yetiş. Sonra sen de mecbur yemek yiyeceksin. Karnın aç. Sonra da ödev yapacağız. Senin bir bakayım. Senin de bir skill'in 2 olmamış. Tamam neyse, siz öylesiniz. Sana ne seçsek Aras? Sen de civil designer ol. Tamam hadi artık sen de git de evden.
Karnı da açmış çocuğun ama neyse artık seni de bir göndereyim. Tamam, yer açılsın çünkü yeni baba bulacağız. Yeni babamızı da dün canlı yayınım vardı. Dün dediğim siz pazar günü diyeyim. Çünkü siz bunu salı günü izleyeceksiniz. Pazar günü YouTube'da canlı yayın yaptığımda bana baba yapacak bir arkadaşımız <laughs> oldu. Sudena sağ olsun 8 tane yüz bebek babası yapmış. Üşenmemiş 8 tane yapmaya. <laughs> Ona teşekkür ederim ama hepsini kullanmayacağım ben. 5 tanesini kullanacağım galiba. Aman kız bu ne? <gasps> Güzelliğe bakar mısın? Ya niye suratın asık senin? Sen de mi gelmek istemedin bu aileye? Aa doğru, bunlar bizim yakışıklı olan babamızdan. Tamam, seni de büyütelim de. Şimdi senin bir bakalım durumuna. Oo, her şeyin iyi. Sen o zaman hemen bir dakika, kızların inventory'sinde vardır tablet. Bak biliyorum. Sen gel hemen Sudenaz. Evet, bana işte babaları, yüz bebek babalarını yapan kişi de Sudenaz. Sudenaz'cığım teşekkür ederim sana, tekrar eline sağlık. Sudenaz'da Angelic çıktı. Yani neden acaba bu çocuklar independent çıkmıyor da direkt pottiye gitmeye başlamıyor? Oyunu bir kapatmak zorunda kaldım çünkü bir kasma gibi bir şey oldu, anlamadım neden öyle olduğunu. Emma'nın, pardon, Sudenaz'ın büyüyüşünü kaçırdık galiba ama neyse, Emma büyümüş az önce. Tamam, motor skill'i olduysa sen de canım. Tamam, çık artık. Daha iki yapmamışsın. İki motor %114 olmuş. Sen o zaman bunlar yine mi bozuldu? Bunlar niye zırt pırt bozuluyor ya? Cık. Allah Allah. Tamam, sen yüzdükten sonra artık canın ne istiyorsa yapabilirsin. Kendini öldürmediğin sürece. David 3 oldu movement'ta. Tam sen 3 olduysan dur o zaman sana bir imagination skill'i yapalım da. Aa, buradan yapamıyoruz. Çünkü hiç imagination skill'in yok. Bizim 2 tane tabletimiz vardı sanki. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Hatta tuttuk bir de üstüne bir tane daha aldık. Nereye gidiyor bu tabletler? Buradaki oyuncaklar nereye gidiyor? Niye bu kadar azalıyor? Sen bebeklerle oyna. Hiç imagination skill'in yok. Çık oradan. Tam sen ona potty öğretiyorsun. Sen ne yapıyorsun? Ödev yapıyorsun. Aferin sana Anka. Senin hiç fun'ın kalmamış. Sen ne yapıyorsun? Melike, sen yüzüyorsun maşallah, sportif çocuk. Sen de gel biraz bununla oyna. Biz de şunları bir halledelim. Bu arada.
Bahçeyi yine ihmal ettik. Bahçede tarla mübarek. Şu kadının biraz isteklerini yapacağım ve Moodlet Solver falan alacağım. Çünkü bayağı işime yarayacak diye düşünüyorum. Yarar diye düşünüyorum. Çocuklara falan da veririm. Böylece skill'lerini arttırabilirim onları içirip içirip. Böylece daha hızlı ilerleriz. Daha ne kadar hızlı ilerleyeceksek. Aa, baba adayımızı çağırmadık ya biz. Dur orada. Aa, biz baba adayımızı çağıramayız ki, tanımıyoruz baba adayımızı. Bizim gitmemiz gerek. Neyse ya, gideriz. En azından bu bölümde gideriz. Şunu bir iki yapın. En azından bir toddler'ın tuvaletiyle uğraşmayalım. Olmadı bu. Sonra o arada da bir Instagram story ekleyelim. Çünkü bayağı azaldı Artemis'in ünlülüğü. Düştü hatta. Onu da tekrar yapmak için unutmayalım onu. Fanı hiç kalmadı bu çocuğun. Ödevini yaptın mı sen? Tamam, yapmışsın. Şu blackberry'leri bırak. Sen onları artık bırak. Toddler'lar yesin onları. Senin hayat amacına... Ha, Whiskit'miş. O zaman sana mental çalıştıralım. Sen çık yukarı. Satrancı nereye koymuştum ben ya? Ben bir satranç koyduğuma eminim evin içine. Şimdi neden bulamıyorum? Aa, inanamıyorum, bir satranç. <gasps> Çok ayıp bana. Nereye koyacağım? Şunun yerine satranç koyacağım tabii ki. Sen gel burada satranç oyna. Hatta kardeşinle oynasaydın keşke. Sen de gel burada kardeşinle satranç oyna. Play with Anka diyelim. Şunu kapatalım. David sen hayırdır ya? Çişi geldi çocuğun. Eyvah eyvah. Hemen bunları bırak David. Bir şey de yapma. Çişin gelmiş ya oğlum. Gel hemen bir çişini yap. Kaç oldu senin? Potin daha 2 mi? Yuh ya. Nasıl independent'sın sen? Sen ne yaptın Sudenaz? Ya çok yavaş ama böyle olmaz bu. Potin nasıl senin? Biz şu an kime... Bu kim ya? Aa, Emma'ymış. Sen ne yaptın? Oo, çok yavaş ilerliyor thinking'in. Olmaz böyle. Hadi Artemis, sen de şu çocuğa yani yaptıramadın gitti şu potiyi. Hadi 2 olsun artık ya. İşimiz gücümüz var. Sizle mi uğraşacağız? Daha baba adayının yanına gideceğiz. Aras daha yeni gittin evden ya. Bu kadar mı çabuk özledin bizi? Ufuk gelmiş eve. Ya Ufuk, niye Ufuk'un notları hiç yükselmiyor? Bu çocuk neden böyle? Acaba ya? Allah Allah. Tam bir skill'ini de 4 yapmamız gerekiyormuş Ufuk senin. Hangi skill'in 3? Creativity'in 3 ise çık yukarı. Şuradan gel. O zaman bir şeyler çiz. Cık. Niye hiç yükselmiyor bu çocuk? David's very hungry. David'in inventory'sinde yiyecek vardır. Ne oldu Emma? 2 oldun mu sen? O olmuş.
Fanı kalmadı çocuğun. Tamam, sen artık o zaman oyuncaklarla oynamaya başla. 3 yapamadın değil mi? Aa, think. Ana bunlar da olmak üzere ama daha şunlar bir. O zaman ne yapsak? Communication. Gel şunu oyna. Karnı da çok aç. Ay bu çocuğun attention'ı yok. Bir dakika. Biz bir David'e banyo yaptıralım da. Onun biraz attention'ı artsın. Tamam, onlar burada güzel güzel oynasınlar. Onların bir sıkıntıları yok. Ufuk sen ne yaptın? Tamam, ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Sen niye yukarıdaki tuvalete giriyorsun? Ama Melike 3 oldu. Sudenaz 2 olmuş. Süper. Tamam Sudenaz, aferin sana. Sen neye geçtin? Sen Emma'sın. Sudenaz sen artık onu bırak. Sen buraya gel. Sudenaz'a bu sefer de potty yaptır. David sen... Ya David sen var ya ne yap biliyor musun evladım? Sen git yukarı. Şu ayı neredeydi? Ayıyla iletişim kur da attention'ın artsın. Ama önce ya bu da şimdi vakit kaybı. Ben sana bir tane daha Blackberry vereyim. Olmaz mı? Tamam. Thinking'in de 3 olmuş. Aferin sana. Bırak onu. Gel şuradan bir tane daha Blackberry'ye. Potty'in de 2'ymiş. Sen anca yukarı çıkarsın. Enerjin bitmez inşallah. Sen şuna 5-6 kere babble yap. Hem communication'ın artsın hem attention'ın artsın. Ufuk sen nereye gittiğini sanıyorsun? Tuvalete gidiyormuş çocuk, yazık. Bu çocukların yatak odasının tuvaleti burasıydı değil mi? Sen bir tuvalete gir. Sonra ödev yapacaksın, üzgünüm. Artık bana fenalık geldi çünkü. Hiç gitmiyorsun ya. Creativity'ni de 4 yap lütfen. Movement'ın 3 müydü senin? 3'müş. Neyse communication'ın artsın bari biraz. Daha 1'miş communication'ı. Yuh. Çocuklar orada yaşlandı. Satranç masasında. Tamam, Emma da 2 oldu imagination skill'inde. David de 2 oldu. Attention'ın artıyor mu senin? Ya David sürekli açsın sen. Niye öyle? Biraz sarılalım. Tam yarın gideriz baba adaylarının yanına. Sen bir anneni bırak. Ne yaptın sen? Thinking'in daha bir, imagination'ın 2 olmuş. Sadece uykun var. Biraz da açlığın var. Dur senin açlığını giderelim. Şunu alayım ben. Çünkü birazdan kardeşin de zaten acıkacak. Sen şuradan bir tabak al. Sudenaz gel buraya. Gel sen de buradan ye yemeğini. Ondan sonra bir süre daha bir şeyler yaptırabilirim size. David, tamam mısın? Oo, attention'ın bayağı artmış senin. Hadi sen git artık David. David hiç doymuyor ya. Enerjin kalırsa şuradan sen de yemek ye.
Kalmadı ki yemek. O zaman git yat. Tamamlamış. 3 mü? Aa, communication 3 olmuş. 1 de çocuğun communication'ı. Tamam ya, David'i büyütürüz. Sen niye boş boş duruyorsun? Sen duşunu aldın mı? Bir kere yemek yap sen. Git de şuradan mangal yap bari. Çocuklara. Bu neymiş bilmiyorum. Bunu yap. Kızlar yediniz mi yemeğinizi? Toddlerların odasındaki boş tabağı. Tamam sen şimdi dur. Karnın doydu madem. Movement'ın 1'miş. David'in inventory'sindeki tableti alalım. Emma sen gel buradan. Şunu oyna. Hadi bakalım. Şu tabağı da alayım. Sudenaz da yemeğini yedikten sonra bence enerjisi yetmez. Tamam sen ondan sonra git uyu. David sen gidiyorsun ama çok açsın. Sen uyanırsın kesin. Sen yapıyor musun onu? Hadi artık oğlum. Ekstra kredi ödevin de vardır senin. Onu da yap. Açlıktan ve uykusuzluktan ölmezsen tabii. Sen ne yapıyorsun? Konuşma. Yemeği yaptın. Bunlar ne böyle ya? Bunların hepsini atalım çöpe. Ne boş boş duruyor bunlar. Aferin sana Anka. Bak geldi bulaşıkları topladı. Aferin sana. Sen Anka. Anka sen artık uyu. Ama önce bir tuvalete gir. Anka'ya görevini verdik. Neresiydi Anka'nın yatağı? Burasıydı. Tamam Melike. Melike sen aşağıda gireceksin tuvalete. Şunu da al bari. Sonra sen de git yat. Herkes yatacak şimdi. Bu değil senin yatağın burası. Tamam. Ha, çünkü enerjin bitiyor. O zaman yat uyu. Şu toddlerlar bir uyusun artık. Ufuk sen ekstra kredi ödevine geçtin de creativity'in 4 olmuş. Tamam. Çocuk açlıktan ölecek. Benim yüzümden. Sen yemeğini yedikten sonra da şu bahçeyle ilgileneceksin. Artemis, üzgünüm. İstediklerini yapayım ki Moodlet Solver alabileyim. Watch comedy on TV. Get creative. Tamam. Onu da yaparız. Yüzsün de biraz, enerjisi yok ya. Ölmese bari. Ama go swimming diyor ya. Üf, yüzme... Aa, tamam oldu. Gel. Ne istiyormuşsun? Call someone on the phone. Tamam, şu bizi sapık gibi sürekli arayan Selim'i arayalım. Gerek bile kalmadı. Tell a joke. Şimdi kime joke yapacaksın ki? Herkes uyuyor. Tamam, armutları da yapalım. O zaman tamam, gerisinin hepsini satalım ama o kadar enerjin yok. Bir bakayım şimdi. 2450 ile ne alabiliyoruz? Şunu alalım. Focused, Happy, Inspired.
Sleepy. Aa, bunu alabiliriz aslında. Başka ne alabilir? Mudlet Solver alacağım ya. 1, 2. Neyse hadi bir tane daha alalım. Ya da 750. Tamam. Tamam ya, bir tane daha Mudlet Solver alıyorum. Çocuklara veririz toddler. Toddlerlar içebiliyor mu acaba? Mesela biz şimdi bunu içsek. Kaç tane var inventörümüzde? Enerjimiz artmadı. Ben ona boşa mı para verdim? İnanamıyorum. Ben onu sandım ki enerjimiz artacak. Çocuklar okula gitti. Biz de Sudenaz'ın yaptığı baba adaylarımızın yanına geldik. Sadece bu simi ben yaptım. Hatırlarsanız şeyden, Karadul Challenge'dan hatırlarsınız. Biz, kendisi gitti. Elliot'a gitti ve şu an sırnaşıyor. Bunlar ne yapıyor ya? Ha, bunlar kardeşlerdi.
Burkid Tibanahu.
Aa, şu an Elliot'a sırnaşıyor bile.
Uniata.
Bilmiyorum, gözüm kapalı seçeceğim şu an.
Shinishi. Hey Famian. Deful.
Tamam, bu vatandaşla konuşacakmışız.
Plano Harnip.
Gel önce senden başlayalım.
Garamusti.
Madem. Hepsiyle tanışsak iyi olur tabii. Bir seksi poz verelim. Şu an kendimizi çok flört hissediyoruz.
Shikibaru. Quinn.
Hemen de olaya girdik ama hepsiyle bir flört yapalım bence. Aa, adamın da gönlü varmış bizde, dünden razı adamda. Oo, maşallah.
Skeeps Sapula, huh?
Senle de bir tanışalım mı? Senle tanışmışız zaten.
Banfa, Kusha.
Sen, ana, ne ara tanıştık hepsiyle.
Vinva Bombare Muchi Peachy. Rugi Peyo.
Bir flörtleşelim. Senle de bir flörtleşelim ama bence şu abiyle gideriz biz ya. Aa, bu istemedi. Tamam, biz seninle devam edelim bence.
Shinizo.
Evet, hiçbiri yükselemedi mi diyecektim. Ay dur bir dakika, nereye? Gitme, biz sana bir hediye verelim. Yükseltti Anka, Ufuk. Ay Ufuk çok şükür büyüyecek eve gidince. Ay fenalık geldi, Ufuk bir türlü büyüyemiyor ya. Notlarını çok geç yükseltiyor. İnşallah ergen olduğunda da olmaz böyle bir şey. Tamam abi, sen bir yere gitmeye değilmiş adı. Bir de ne yap? Aa, o da bize gül veriyor. Hemen fotoğraf çektirelim. Birbirimize gül verip verip duruyoruz. Bu ne gül bolluğu. Tamam, biz seni eve götürelim hemen. Vakit kaybetmeyelim. Oo, very flirt. Oo, try for baby çıktı. Nerede yapacağız ya burada? Biz eve gidelim. Evde yapmamız gerek herhalde. Onu bilmiyorum ya. Evde yapmak zorunda mıyız? Yoksa yani herhangi bir yerde de yapabilir miyiz bebeği? Geldiğin seni bir alıp gidelim biz. Fanımız da düşmüş zaten. Geldik. Hemen bir Instagram story ekleyelim. Ondan sonra da şurada Try for Baby yapalım. Şimdi sen gel bakalım buraya. Sen artık bir A öğrencisisin. Çok şükür ya Rabbim ya Rabbim. Şunu bir üfle.
Bunda da aa. Yemişler bunu ama eyvah Sudenaz. <gasps> Sudenaz. Yaramazlık yapıyorsun. Her şeyin de tammış. Niye yaramazlık yapıyorsun? Bak. Thinking'ini bitir. 3 yapacağız gel. Ufuk goofball oldu. Knowledge. Oo. Sen hemen şunlarla biraz oyna. 3 yapalım. Sonra sen David ne haldesin? David bak imagination. Aman! David seni sadece bir tane kalmış. Seni büyütüyorum. Çabuk gel, imagination'ını arttıracağız. Çabuk. Şununla oyna. Şimdi sen inşallah B öğrencisisindir. Oh be! Sana hemen bir Moodlet Solver alalım. Dur annendekini bir alalım da. Sana şimdi ben seni göndereceğim yarın evden. Sen artık çok oldun çünkü. Sen hemen şunu bir iç. Ondan sonra ödev yap. Ha tamam, bebek yapıyorsunuz. Sen bak ödevini yap. Önce ödevini yap. Aa sen yükselememişsin Melike, aşk olsun. Anka mı yükseldi? Anka yükselmiş. Tamam Anka sen yap banyonu. Onu bir içsen. Çok sinirli şu an. Sen ne yapıyorsun? Annem bak sen oraya gitme. Movement'ı da birmiş çocuğun. Sen buradan o zaman sen bir tane armut ye. Sonra şunu oyna. İçtin mi sen? Tamam sen hemen hemen ödevini yap. Gerçi very inspired'mış. Dur bir dakika ödev yapma. Very inspired'san gel burada figure painting yapma. Classic painting yap. Gel sonra ödevini yaparsın. Önce şu skill'ini halledelim. Yaptınız mı? Bir dakika kıpırdamayın. Aa nasıl yani? Ben size bebek yapın dedim. Ya var ya bakmayınca hemen bir şey oluyor. Ne yapıyorsunuz siz ya? Ya chat'i meti bırak. Çıldırtıyorlar beni gerçekten. Şimdi bu çocuğun tamam. Thinking'in 3 olduysa bırak onları. Bakayım Potin hala 1. Eyvahlar olsun. Movement'ın da 1. Şunu oyna. Sen ödev yapıyorsun zaten. Sen ödevini yaptıktan sonra Allah annesini yakaladı. Şuna gel. Bir doğum günü mumu ekle. Sonra da şunu ye. Yaptınız mı? Hadi artık ya. Hadi şu David'i de büyüteceğim artık bugün. Kaç gün varmış ki zaten David'in büyümesine? 3 gün varmış. Kimin homework'ü bitti? Tamam senin bitmiş. Sen onu hemen... Senin herhalde ekstra kredi ödevin yoktur. Aynen çünkü yükseltemedin. David sen ona devam. Yine acıktı. Çocuk hiç doymuyor. Yemin ederim hiç doymuyor çocuk. Dur. Çabuk gel. Hamilelik testi yap. Ben sana... Bak.
Ben sana resim yap demedim mi? Çabuk gel şunu yap. Çabuk. Ben sen git aşağıda basketbol oyna diye mi sana Moodlet Solver verdim? Melike ödevini yapıyor. Bu çocuk acıktı. Sen hamilelik testi yapsana artık. Artemis hadi. Tamam. Sen şimdi bizim yemeklerimizi falan yeme. Seni hemen bir arkadaş olalım seninle. Sonra da güle güle. Sonra sen de Artemis çocuklara bir yemek yap. Sen de yiyebilirsin o arada. Nasıl? Aa, elektrikler yok ki. O zaman mangal yap gel. Hamburger falan yapsana. Hamburger yap çocuklara. David'e yemek yedirmem lazım. Sen bir tuvalete git. Yeşil biber ye. Anka ödevini bitirdiysen sen şimdi sana skill yapacağız. 3 olan skill'in ne senin? Mental. O %67 süper. Gel satranç oyna. Emma movement'ı 2 oldu Emma'nın. Senin de fanın yokmuş. Sen de kardeşinle oyna. Bitirdin mi? Sat bunu. Sonra bir tane daha yap. Onu da bir bitir. Sen bir tane daha ye. Armut. Ondan sonra yat. Sen yedin mi David biberini? Hadi ye onu. Bir tane daha ye. Yaptın mı hamburger? Bak sen yine basketbola kaçayım deme ha. Tamam bunu alalım. Şöyle koyalım. Potisi 1 olan kimdi? Eyvah bu çocuk çok acıkmış. Tamam movement'ın bitiyormuş. Senin potin 1'miş. Sana biz poti yaptıralım. Tamam şimdi sen onu bırak. Bırak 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 onu. Hemen. Ay clean deme. Hayır hayır. Sana bir poti yaptıracağız. Sen kimdin? Bir dakika karıştı. Emma uyuyor. Sudenaz. Tamam. Sudenaz'a hemen poti yaptıralım. Tamam mı sen? Oldu mu? Skill'in. Tamam bırak artık. Ödevini yap. Ekstra kredi ödevini yap sen. Melike sen istediğini yapabilirsin. Hadi sen de şu skill'ini artık yaptın mı? 4, 3. Yapmışsın bırak. Ödev yap. Ödevin nerede? Allah ödevinin... Ödev yap. Çabuk. Onu bırak. Sen kimsin? Sudenaz acıkmış. Tamam. David. Hadi bitiyor mu David? Büyüteceğim seni hadi. Sen ne yapıyorsun? Ben sana poti yaptır dedim. David bırakma onu. David bak sen büyüyeceksin. Kurban olayım hadi. Oyna şunlarla. Doymayan David. Tam neyse bu çocuk yemek yesin ya. Ne yapalım çok aç karnı. Sen de acıkmışsın. Sen de yemek ye. Ne pişiriyorsun? Tamam David'i büyütüyoruz. Hop dedik. Gel. Bırak onu. Bakayım. Imagination %98 diyor ama 3 gösterdi. Tamam doldu. Gidiyoruz. Dur Artemis. Kıpırdama. Hiçbir şey yapma. Üflemiş David. Kaçırdık üfleyişini. Buna hemen mum ekleyelim de.
Kreatif oldu. O zaman bunu seçelim sana. Ondan sonra buradan bir şeyler yersin. Ufuk kıpırdama. Dur, ekstra kredi ödevin var senin. Hemen ekstra kredi ödevini yapıyorsun. Çocuklar okuldan döndü. Ufuk A öğrencisi oldu çok şükür. Onu gönderiyoruz. Yiğit dur bir arama, şu an işimiz var. Aslında 3, 6, 7 göndermesek bir çocuğumuz olabilirdi. Neyse gönderelim. Sen buraya gel. Şunları bir üfle. Bu kaçıncı doğum günü oldu ya? Sayamadım. Şu an çok gergin. Tamam Ufukçum, clumsy çıktın. Şunlara bir doğum günü mumu ekle. Bu arada galiba Anka'yı da büyütüyoruz. Aa, Anka'yı da büyütüyoruz. Aa, süper oldu bu. Anka gel sen de üfle. Anka'ya bak, bir bölümde hem toddler oldu, hem child oldu, hem teen oldu. Sen gidiyorsun evden Ufuk. Sana bir iş bulalım. Anka geliyor musun? Dedektif ol sen de.
Hey, hey, Roofsta.
Hey hey diyor. Sen gidiyorsun canım. Güle güle. Cheerful oldu. Tamam, şimdi Anka sen hemen buna bir doğum günü mumu ekle. Aa, Deni yaşlanmış. Deni'ye bak, daha yeni yaşlandı. Sen de B öğrencisi olmuşsun. Tamam, artık hafta sonu geliyor zaten ama biz bu arada kaçıncı trimesterdayız? Of, daha ikinci trimestere 3 saat var. Bu bölüm doğuramayacağız galiba. O zaman yapacak bir şey yok. Bu bölümde bitiremeyiz diyorum. Doğuramayız. Ama şu an zaten hali hazırda bakayım hatta dur. Kaç çocuk olacakmış? It's a girl. Aa, bir çocuk olacakmış. Ne, o zaman 50 çocuk yaptık demektir. Ben bu bölümü burada bitiriyorum. Şu an işte hamileliğimizle beraber 50 çocuğumuz var. Belki 51 olacak, bilmiyorum. Şunu bir durdurayım. Belki de 51 olacak, bilmiyorum. Öyle yani, bence iyi gidiyoruz. Herhalde geçen bölümde de bunu söylemiştim. O zaman benden şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.